Merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Miki, Pelin ve Ferit'e uzak mı kurdu? Seyran ve Ferit birbirine destek olacak mı? Seyran Gerçekleri Öğrenecek mi? Bu bölüm Pelin'in yalanı Ortaya çıkacak mı? Hepsi videomuzda İyi seyirler Evet Nukhet Pelin ve Ferit'e Tuzak kurdu Seyran ve Ferit Birbirine destek olacak Seyran Gerçekleri Öğrendi bu bölüm Pelin'in yalanı.